Merhabalar sevgili ikizler burçları, 2024 yılının sizlere çok çok güzellikler, gönlünüzün istediklerini getirmesini temenni ediyorum. Şimdi zaten 2024 yılı denilince en şanslı burçlar <laughs> arasında ikizler burçları sayılacaktır. Çünkü şans gezegenimizin oradan geçişi söz konusu Haziran ayı itibariyle, yani Mayıs'ın sonu Haziran ayını bulur enerjiyi hissetmeniz. Ama Haziran'ın hemen başında özellikle doğum haritasında böyle İkizler Burcu'nun baş derecelerinde yerleşimi olan İkizler Burçlarına çok güzel böyle ani fırsatlar sunacak enerjiler gelecektir. Böyle birdenbire Haziran başında 1, 2, 3 Haziran'da çok güzel bir gündeminiz oluşacaktır. Bu konuda seviniyorum. Aslında 2022 yılının sonlarına doğru, sonbaharında Ekim ayı gibiydi. Zorlu bir enerji aldınız. Böyle aylarca bitmeyen bir kaos içerisinde kaldınız. Şimdi hani her yılın başında bizler zorlu gezegenler, zorlu gezegenlerin yönettiği burçları hemen bahsederiz. İkizler Burcu bu o yıllarda da çok fazla anılmadı ama ben çevremden de gözlediğim İkizler 2022 yılı yazından başlayan bir kaosa düştüler. Kaos başladı hayatlarında şöyle Temmuz, Ağustos gibi. Ama sonbahar gerçekten kaosa dönüştü ve siz o dönem 2023'ün başına kadar yoruldunuz, düzenlerinizi bozdunuz. Bunu ben hem astrolojik olarak hem dediğim gibi çevremdeki ikizler burçlarından biliyorum. O konuda 2023 sizi biraz rahatlattı, destekledi. Ama asıl o dönem dağılan düzeninizi, o dönem yıpranan psikolojinizi işte 2024 yılı yaz aylarından itibaren düzelteceğinizi ümit ediyorum. Özellikle hangi alanlardan destek alacaksınız? Mesela yurt dışı konularında şanslı olacağınız bir yıldasınız. Yurt dışı maalesef ülkemizde son yıllarda yaşanan olumsuz gelişmelerden, yaşanan ekonomik krizlerden dolayı özellikle gençlerimizin yurt dışına çıkışları söz konusu. Eğitim almaları için, tabii kendilerini geliştirmeleri için gidip dönmeleri adına ümit ediyorum. İşiniz rast gider. Ama lütfen gidin, yapın ve gelin diye de ekleyeyim kendi düşüncemi ve hissiyatımı. Onun dışında eğitime başlamak için yılın ikinci yarısı inanılmaz güzel. Zaten sizler elinizde olmasa da, sizler bunu istemeseniz de hayat sizin önünüze bir takım değişiklikler, bir takım kartlar açıp duracak ve siz bunlardan birini seçmek zorunda kalacaksınız. Veya Davalarınız varsa, ikizler burcuysanız, özellikle yükselen ikizler, güneş ikizler, bu alanlar sizin davalarınız var ise geçmişten gelen açılmış olan bu konularla ilgili çok güzel dönüşümler, artık bunlarla ilgili olumlu dönüşler yaşamaya başlayacağınız bir döneminiz başlıyor 2024 yılı itibariyle. 2008'den beri aslında en zorlayıcı yerleşimde, en zorlayıcı gezegen enerjisi aldığınız için bir şeyleri inşa ederken kalıcılığını zorluyordu sistem. Sizler zaten değişken insanlarsınız, değişken ruha sahipsiniz. Bir şey yaparken aman olmadı mı, aman olmasın, olmazsa olmasın. Hani tabii haritanızdaki diğer faktörleri bilemiyorum ama genel ikizler enerjisi olarak ya olmuyorsa tamam, zorlamanın bir anlamı yok ki. Kalsın bu, ben başkasını yaparım moduna çabuk geçebilen ruha sahipsiniz. Ama şu andan itibaren, çünkü sistem de sizi orada kalıcı olmakta, sistem de sizi orada yaptığınız şeylerin sonucunu, verimini almakta zorluyordu. Bu Ocak ayının sonlarına doğru, 2024 Ocak ayından sonundan itibaren artık ilahi sistem tarafından gerçekten büyük bir destek geliyor size. Hani o Haziran'ı beklemenize gerek yok. Zaten bu Ocak ayından itibaren çok güzel bir destek almaya başlıyorsunuz. O katmerli olması, işte dediğim gibi yani Jüpiter ikizler geçişiyle iyice desteklenmek Haziran ayını buluyor. Ama 20 yıl sürecek, 20 yıl sürecek enerji aslında zaten 2023 yılının size iyi gelmesinin sebebi 2023 yılında şöyle hemen bir kopya çekeyim, yanlış tarih vermekten imtina ediyorum. Mart ayında, 2023 yılı Mart ayında bu şimdi o Ocak ayında başlayacak enerji bir başladı. Birkaç ay orada kaldı. Hemen oradan size çok güzel açılar attı. İşte 2023 yılında toparlama sürecini o dönem yakaladınız. Yakalayamadıysanız, açısal olarak bunlardan bahsediyorum. Açısal olarak o dönem yakalayamadıysanız şimdi Ocak'tan itibaren yine bu enerji geçişi başlıyor. 20 yıl sürecek, 2042'ye kadar sürecek bir enerjiden bahsediyorum. Sistem sizi destekleyecek. Lütfen, çok zekisiniz. Konulara istediğiniz anda hakim olabilirsiniz ama dikkatinizi toplayın. Ne istediğinize karar verin ve yola öyle çıkın. Özellikle Şu tarihi de hemen söyleyeyim. 26 Mayıs'ta başlayan süreciniz 2025 Temmuz'a kadar sürecek. Tam bir yıl size böyle sistem çok güzel çek veriyor ve 12 yılda gelen bir şans enerjisi altında olacaksınız. Bunu iyi değerlendirin. Bu bazen de özellikle yükselen ikizler burcu için çok kilo demek. Onu da hemen hatırlatayım. İkizler burcu hareketli bir enerjiye sahiptir. Hava grubudur. O nedenle çok böyle çabuk kilo almazsınız ya da aldığınızı çabuk verirsiniz. Haritadaki diğer yerleşimleri bilmemekle beraber genel yorum yaptığımı hemen hatırlatayım. Ama bu geçiş sırasında kendimden de biliyorum, o enerjiyi özellikle yükselen burç üstünden aldığınız zaman bedeninizi büyütebiliyor. Hani sizi birçok alandan büyütüyor. Olumlu dememizin sebebi bu. Ama bedeninizi de büyütebiliyor. Bu alanda lütfen dikkatli olun. Yine 2018'den beri almış olduğunuz bir takım sorunlar var. Bir takım yaralanmalar var. Bu yıl bunlar biraz daha su yüzüne çıkabilir. Bu yıl sonbahar aslında 2023 sonbaharında da bariz konular netleşmeye, belirginleşmeye başlamıştır. 2018'den beri bu enerjiler vardı. 2024'te de bu alan tetikleniyor. Sosyal çevrenizle ilgili bazı arkadaşlarınızı hayatınızdan çıkarabilirsiniz. Veya onlarla ilgili duyduklarınızla, yaptıklarınızla bir muhasebe yapmanızı isteyecek 2024 yılı içerisinde dönem olarak ne zaman? Mart, Nisan, Eylül, Ekim ayları bu alanların kritik olduğu dönemler. Eylül, Ekim ayı demişken hemen o dönemde yine farklı bir alanınızdan bahsediyorum. Böyle birkaç yıl üst üste yaşayabiliyoruz ya. Son 2 yılın muhasebesini yaptıracak konular, bilinç altınızdaki bazı korkularınızı gün yüzüne çıkaracak olaylar yaşayabilirsiniz. Bu alana 2024 yılı sonbaharına hazırlıklı olun, güçlü olun. Çok kötü şeyler olmak zorunda değil. Fakat hani son 2 yılda nelerden çok korktunuz? Gece uykularınızı ne kaçırdı? Bunu bir düşünün. İşte sonbaharda bunlarla ilgili gelişmeler olacak. Aa, işte Mahizer bak sen burada yanlış yapmışsın. Bu alanda bir dur, düşün ve buna göre yeni bir hamle yap dedirtecek şeylerdir bunlar. Bunu hemen vurgulamak istiyorum. Yine 2024 özellikle Ağustos ayı 14 Ağustos'ta güzel bir enerji var. Sizi harekete geçirecek, sizi iteleyecek. Hani biraz önce demiştim ya, 2022 yılında yoruldunuz, 2022 yılında kaosa girdiğiniz dönem, o konuyla ilgili belki bir muhasebe, belki o alanda bir fitleşme, yani sen o zaman bana onu yapmıştın, illa biri olmak zorunda değil ama o dönem işte hayatınızın bir kaos dönemine girmesiyle mesela kaçırdığınız bir kariyer sınavı Ağustos ayında tekrar karşınıza çıkabilir ve bunu bu sefer alabilirsiniz. Bu alanla ilgili olumlu olarak gördüğüm açılardan bir tanesi. Lütfen 2024 yılında planlı, projeli hareket edin. Başladığınız konularda anında vazgeçmeyin. 2024 yılı sizin için güzel bir yıl olacak. Mutlu bir sene diliyorum.